Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Slendrina oynayacağız. Bu arkadaşlar onuncu seri, onuncu seri, onuncu bölüm yani. Bu sefer arkadaşlar hard deneyeceğim. Bunu direkt de kaybedebilirim arkadaşlar. Haydi bakalım. Buna gitmeyeceğim. Çekiniyorum ya. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Aa, video mu çekiyorsun?
Evet, evet ses son. Hard'da oynuyorum.
Slendrina ama.
Evet, hard'da oynuyorum, ses son.
Tamam, ben de izleyeceğim.
Dikkatli olmam lazım yani değil.
Direkt öldürebilir miyim?
Hard'dayız evet. Mantıklı. Ya çok.
Her an çıkabilir mi yani?
Arada hemen çıkıyor gidiyor.
Her an mı çıkabilir?
Anahtar lazım. Oraya açamıyoruz.
Neden çıkmıyor? Arkanı döndüğünde çıkar mı? Çıkmaz değil mi?
Çıkarsa kaybederim ne?
Aa evet.
İnşallah kitap vardır arkadaşlar.
Çıkarsa hızlıca bak, beni bakmayabilir.
Ha, gördün mü?
Bak böyle. Ama çok hızlı kaldı.
Al. Kitap yok.
Boşu boşuna gelmişiz.
Büyük ihtimalle böyle daha mantıklı.
Büyük ihtimalle.
Bitireceğim oyunu.
Hı. Ama dört tane daha kitap kaldı. Saman.
Zor değil ya. Hep kilitli kapı var ama ya, çıldıracağım.
Anahtar. Belki o kapının anahtarı. O ne? Böcek mi?
Eyvah.
Peki ne?
Dur Deniz.
Neydi o?
Görseydiniz. Ben de şey yapıyorum ki şu anda işim var. Deniz dur.
Ha, kitap.
Düzgün konuş Deniz, YouTube atacağım.
Tamam.
Son söyleyeceğim videomu YouTube atmam.
He. Bu kaçıncı videom?
Sonradan sonra da bir daha atacağım ama şimdi değil, yüz video olduktan sonra atacağım.
Kaçıncı videom ki?
Onca.
Hı. Seriye devam ediyoruz. Burada bir şey var mı? Aa var.
Kilitli kapı olarak buraya açacağım. Sıkıntı yok, bir şey çıkmaz. Buraya açmayacağım, buraya da çıkmaması olabilir. Gidip buraya açacağım, buraya çıkması mümkün.
Bak. Anahtar da var.
Sonuncu kitap.
Bu kadardı. YouTube'da Hard'da ilk defa bitiriyorum sadece. Allah yanlış yere gittim ya. Bitti arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Videomuz bu kadar. İzlemeyi, like etmeyi unutmayın.